Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları için önemli konuya değineceğiz. Kontenjan dağılımı. Zaten videoyu sonuna kadar izlerseniz ayrıntılı bir şekilde haberdar olacaksınız. Hadi hemen videoya geçelim ve bir de abone olmayı unutmayınız. Şimdi şunu söyleyelim. 2020'de alınan verilere göre bu senenin de atamasıyla alakalı bir ortalama tahmin yapacağız. Onu söyleyelim. Ortalama mesela 20.000 atamaya din kültüründe 1800 bir atama olmuş. 20.000 atamaya. Peki 50.000 60.000 atama olsa ne olur? Yani muhtemel bir şekilde en az bir 6.000 din kültürü ataması olur. Din kültürü ve ahlak dersiyle alakalı. Bununla birlikte şimdi diğer derslere de değinelim. Almanca'da muhtemel bir şekilde 2000 atama olabilir. 60.000 civarında bir atama olursa. Çünkü bu veriler mesela şöyle söyleyelim. Arapça'da ortalama yine 1500-2500 gibi olabilir. Bununla birlikte fen bilimlerinde en az muhtemelen 5000 ila 4000 arasında bir rakam olabilir. 60 binlik bir atama olursa diye söylüyoruz. Zaten bu senenin aslında en önemli ataması PDR, yani rehber öğretmenliği. O da muhtemel bir şekilde 10 ila 15 bin arasında rahat gelir eğer 60 binlik gibi bir atama gelirse. Bununla birlikte sınıf öğretmenliğinde ortalama 7000 ila 8000'lik bir atama olabilir. Okul öncesi öğretmenlikte 5000 ila 5500 arasında bir atama olabilir. Bununla birlikte İngilizce'de yine ortalama bir 4000-4500 olabilir. İlköğretim matematikte ortalama yine 3700 ile 4100 arasında bir atama gerçekleşebilir eğer 60 binlik atama olursa. Onu söyleyelim. Çünkü bu verileri de şöyle alıyoruz. 20 binlik atamada yapılan kontenjan atamalarıyla 60 binde yapılan kontenjan atamaları ne kadar olur? Aslında bu aradaki farkı kapatmaya çalışıyoruz. Onu da söyleyelim. Şu anlık bu şekilde. Felsefede yine 1000 atama olabilir. Onu da belirtmiş olalım. Görsel sanatlarda da yine 1500-2500 arası olabilir. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.